İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese selamlar. Haftanın yıldızları A yüz birin on beş Şubat'tan geçerli kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceleyelim. İlk olarak kahvaltılık bir ürün ile başlıyoruz. Sütaş ve Ekici. Tam yağlı süzme peynir bir kilosu iki yüz dokuz liradan yüz altmış dokuz liraya düşüyor. Lipton Doğu Karadeniz siyah çay arkadaşlar bir kilosu iki yüz otuz yedi buçuk liradan yüz seksen dokuz buçuk liraya geliyor. yüzde yirmilik bir indirim var. Algida Kartdor'dan sekiz yüz milim dondurma iki yüz on dokuz liradan yüz yetmiş dokuz liraya geliyor. Yeni bir ürün denemek isteyenler bu fiyatla alabilirler. Algida kadayıflı fındık Maraş dondurması beş yüz milimi yüz altmış dört doksandan yüz otuz beş liraya geliyor. Fındık parçalı sade dondurma. Hemen diğer bir Algida ürününe geçiyoruz. Bademli dondurma Magnum Mini arkadaşlar. İçerisinde üç tane var. iki yüz kırk dokuz liradan yüz doksan dokuz liraya geliyor. Lav'dan saklama kabı. Kapak renkleri farklılık gösterebilir. Pembe ve gri olarak dört yüz beş C C kırk iki buçuk lira tane fiyatı. İkili alımda arkadaşlar seksen beş liradan altmış beş liraya alabiliyoruz. Dörtlü alımda yüz yetmiş liradan yüz on beş liraya alabiliriz. Paşa Bahçe'den kayık tabak yirmi dokuz buçuk lira. Cambu'dan borosilikat French press ve kupa seti içerisinde bardağı var. dört yüz milim bitki çaylarımızı güzel bir şekilde demleyebiliriz. Pratik olarak yüz yirmi dokuz lira. Torku'dan bir kilo tereyağı dört yüz elli liradan üç yüz elli liraya düşüyor. Bingo sıvı deterjan iki litresi siyah ve renkliler için tane fiyatı doksan dokuz lira. Yine Bingo'nun yumuşatıcısı arkadaşlar dokuz yüz altmış milimi yüz yirmi dokuz liradan altmış dokuz liraya geliyor. Güzel bir indirim. Hoş'un spreyi dört yüz elli milim arkadaşlar doksan dokuz yetmiş beşe geliyor. Bingo ve Asperos yüzey temizleyicilerinde de indirim var. iki buçuk litresi yüz liradan yetmiş beş liraya düşüyor. Derin temizlik diş fırçası iki tanesi yüz on dokuz liradan seksen beş liraya düşüyor. Beyoğlu'dan Dubai Antep fıstıklı gofret yirmi beş liradan yirmi liraya geliyor. Tarabya tam yağlı dilimli toz peyniri arkadaşlar yüz dört liradan seksen dokuz liraya geliyor. Hemen Sütaş ve Pınar ayranla devam ediyoruz. bir litresi arkadaşlar otuz beş liradan otuz liraya düşüyor. Hayat su beş litresi yirmi yedi lira, yüzde on altılık bir indirim var. Şah'tan sade kefir bir litre kırk üç buçuk liradan otuz dokuz liraya geliyor.
Samire'den bir buçuk kiloluk tuz ise dokuz lira, on iki buçuk liradan düşüyor. Namet dana mangal sucuk üç yüz elli gramı yüz seksen dokuz liradan yüz elli dokuz liraya geliyor. Bir şahtan üç kilo yoğurt yüz yirmi iki buçuk liradan yüz on iki buçuk liraya geliyor. Ahir'den yarım yağlı taze beyaz peynir dokuz yüz gram arkadaşlar yüz altmış beş lira, güzel bir indirim. Haftanın yıldızları ürünleri yine çok güzel. Çerezya'dan kaju yüz elli gramı yetmiş dört buçuk lira. Nimet susamlı hamburger ekmeği içerisinde altı tane var, fiyatı otuz dokuz buçuk lira. Sade mısır gevreği beş yüz gramı yirmi sekiz yetmiş beş. Yine mısır gevreği kakaolu bu sefer beş yüz gramı otuz yedi buçuk lira. Şokoley'den kakaolu fındık kreması bir kilosu arkadaşlar yüz beş liradan seksen beş liraya düşüyor. Çokça'dan çiğ köfte yirmi iki lira üç yüz seksen dört gram. Mezzet'ten Rus salatası iki yüz elli gram arkadaşlar on dokuz buçuk lira. Bir şahtan süzme yoğurt dokuz yüz gramı doksan dört buçuk liradan seksen beş liraya düşüyor. Çokça'dan köz patlıcan beş yüz on gramı otuz dokuz buçuk liradan otuz dört buçuk liraya geliyor. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalmak için abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.